sosyal medyada şahsımla ilgili bazı sohbetler olmaktı. Sözde Alaaddin Çakıcı isimli şahıs şahsımla ilgili bir şeyler söylemiş. Alaaddin Çakıcı eski adamdı. Dostluğu da düşmanlığı da namuslu yapar. Ben onun böyle bir şey söylediğini zannetmiyorum. Ancak bu konu çok konuşulduğu için söylemekte fayda var. Şahsımla ilgili ağaları, paşaları, kralları, ejderhaları, her kim olursa olsun hepsi yan yana gelseler de yapabilecekleri tek şey, bana giydirecekleri tek şey küçük Sedat'a prezervatif giydirirler. Başka da hiçbir şey yapamazlar. Beni öldürmek belki mümkündür. Ama beni küçültmek asla mümkün değildir. Ayrıyeten burası bir buçuk saatlik mesafe. Evimin açık adresi de her yerde bilinmekte. Gelmek isteyenler buyursun önden gelsinler. Onlar için özet izin belgesi de getittir. Konuşmayla olmaz. Adam gibi iş yapmak lazım. Alaattin abi, Taşkın abi o. Evet amcamız Alaattin Çakıcı şu an cezaevinden tahliye oldu. Bunlar vardı. Onlar onlar. Evet yöre sos konvoy şeklinde Ay, çıkıyor. De. Evet. Abi ses çıkarmayın. Evet. Bu adam, adam, adam,